Bir evin ayrı ayrı odalarına benziyor hocam. Evinden çıkıyorsun, salona gidiyorsun komşularla. Sohbet, muhabbet, çay, kahve.
Aslında aileye benziyor. Ben aileye benzetiyorum. Sanki bir aile içerisinde hani büyük bir babamız var. Ee, babamız böyle kocaman bir yer ayırmış bize. İçine de her e, işte kardeşleri oturtturmuş böyle. Umut Kent bize öncelikle sosyalleşmek, hayat, hayatın devam ettiği, bir de kendim, kendim diyorum artık yani. Artık ben benim, ben de bir şeyler kazanıyorum, ben de varım. Hatta para da kazandım. <laughs> Öyle ilk paramdı.
Burası bize çok şey kattı. Ben hayır demeyi burada öğrendim.
Mesela önceden söylüyordum beyime para ver, çocuklara bir şey alacağım. Şimdi hiç torunlarımı alıyorum gidiyorum markete, ne istiyorlarsa alıp alıp çıkıyorum. Büyük bir mutluluk.
Bu gelirden en mutlu olduğum şey de kızıma eğitimde destek oluyorum.
yirmi dokuz Ekim'de bayrağımızı çektik. Aslanlar gibi dolandık. Atamızın resmini aldık. Bayrağımızı aldık. Güzelce Umut Kent'i bütün dolandık.
L G S'de yüzde sıfır virgül elli ikilik dilime girdim. dört yanlışla. Şimdi Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Umut Kent'in bana en büyük katkısı özellikle kütüphane anlamında oldu.
Bir şeyler yapabileceğimizin farkına vardık. Bu işin bireysel değil toplumsal olacağının farkına vardık.
Bu sene biz turnuvalara katıldık, şampiyon olduk.
En alt seviyeden başladım, kendimi geliştirdim, yükselttim. Hala en iyileri var ama en iyileri olmak için çalışıyorum, çabalıyorum.